Geleceksin mi? Buraya geleceksin.
<laughs>
Anladın? Azzete gitmeyeceksin. Buraya geleceksin.
Ya, ya Azzet kim ya? Azzet neci ya?
İşte yok yok.
Tövbe yarabbi tövbe Azzet.
Eleman almışlar ondan.
Azzet neci ya?
Vallahi hazır. Yarım tava diye basarız. Göndeririz şeye. Show TV'ye.
O gün de 600 gram tava.
Acı soğandan bir tane daha koy ustam.
Başçı mısın?
He canımsın, soğan ucuz zaten.
O soğan olmazsa olmazın lezzeti.
Şifa şifa. Şifa şifa. Acık büyük büyük kalsın.
Evet.
Büyük büyük kalsın.
Yok, büyük pişmez.
Acık canımsın sen, bir tane daha koy üstüne.
Başım üstüne.
Ya canımsın ya. Kısım.
Başım üstüne.
Vallahi yok. Vallahi yok.